Selam herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyza. Uzun bir aradan sonra, bir 3 haftalık bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber teşekkür kartı hazırlayacağız. Instagram hesabımdan, storylerden yaptığım anketlere göre bunun ikinci serisini istediniz. Ben de düşündüm ve yılbaşına daha yakın olduğumuz için yeni yılla alakalı bir kart yapayım dedim. Ama siz tabii yılın her döneminde de bu kartı istediğiniz şeyi yazarak, Sevgililer Günü dahil bütün konseptlere uygun bir şekilde hazırladım. Bolca kırmızı ve bolca kalpli bir video olacak. O zaman başlayalım. Şöyle ben önceden hazırladım. Sizin karşınızda böyle durmadan kesip biçme yapmayayım diye önceden yine göz kararı bir şekilde bütün parçalarımı hazırladım. Bir kalpler yaptım. Aynı şekilde beyaz kağıt. Beyaz kağıt diyorum çünkü A4 kağıdı değil bu. Yani fotoğraf baskı kağıdı bu. O yüzden biraz daha kalın. Yani kart hissiyatı versin diye daha kalın bir kağıt kullanmayı tercih ettim. Kırmızı, az evvel gösterdiğim kırmızı kağıtta yine böyle kart gibi yapacağız. Bu sefer zarflı yapmayacağız. Kartın dışını renklendirmek için böyle kaplayacağız. Pirit kullanacağım yine. Biliyorsunuz ben pirit hastası bir insanım. Yani <laughs> sıvı yapıştırıcı yerine piriti tercih ediyorum. Bu şekilde gösterdiğim şekilde şimdi kaplayacağız o beyaz kağıdın dışını. Bu gördüğünüz kalpleri de böyle dışında şekil olsun, süs olsun diye yaptım. Bu arada bunların hepsinin eşit olması için ayrıca bir video yapacağım şimdi. Bunların hepsinin eşit olması için bir kesme şekli kullandım. Fark ettiyseniz eğer az sonra göreceksiniz, küçük kalplerin hepsi birbirine eşit. Yani beyazlar eşit, kırmızılar eşit. Dilerseniz böyle origami şeklinde ya da ne bileyim ona benzer bir videoda hazırlayabilirim. Bunları da yapıştırıyorum. Aslında süslemeyi en sona bırakacaktım ama sonra yani kartın içine başka bir şeyler yapıştıracağımızı aklıma geldi ve bu şekilde önceden süslemesini yapayım dedim. Şimdi beyaz kısımları kesiyoruz. Yani kartımızın dışında kalan kısımları. Burada önemli olan aslında kırmızı, o büyük kırmızı kağıdı düzgün kesebilmek. Yani tam anlamıyla ölçülü bir şekilde yapmak. Büyük beyazı istediğiniz şekilde yapabiliyorsunuz. Zaten kesiyoruz kenarlarından.
Şu anda ben kart şeklini veriyorum kağıda. Sonra da iç kısmını yapıştırmaya geçeceğiz. Öncelikle bunu bir ağırlığın altına koyayım ve bir önceki teşekkür kartı videosuna bir göz atalım. Çok tatlı bir video olduğunu düşünüyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtin. Şimdi ise biraz düzleştiğine göre kartımız orta kısmını yapmaya geçiyorum. Böyle kanatlarını iki yana kıvırmamın sebebi o kıvırdığımız yanı kartımızın iç yüzlerine yapıştıracağız ve bu sayede kartımız kapanırken bizim kağıdımız da ya not yazdığımız kağıt da kıvrılacak ve aynı bir kitap gibi açılıp kapanabilecek. Çok da güzel bir, yani gayet uğraşılmış bir kart olacak. Gönderdiğiniz herkes, verdiğiniz herkes gerçekten el emeği olduğunu anlayacak ve bunu atmaya kıyamayacak, emin olun. Hatta siz belki de yaptıktan sonra vermeye kıyamayacaksınız. Öyle güzel bir şey olacak. Yapıştırıyoruz şu anda kanatlarını. Böyle yapmamın sebebi elimde kalan pirit artıklarının beyaz kağıda bulaşıp leke leke olmaması. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu hazırlamadan önce bir eskiz yaptım ve kanatlarını dışa doğru kıvırıp yapıştırmıştım. O zaman defter, yani defter diyorum ama kartımızı kapattığımız zaman içindeki kağıt direkt bu şekilde kıvrılmıyordu. Elimle düzeltmem gerekiyordu ve bu sefer içe doğru kıvırdım. İçe doğru kıvırınca direkt kapandı gördüğünüz üzere. Elimle düzeltmeme falan gerek kalmıyor. O yüzden içe kıvırıp, kanatlarını içe kıvırıp yapıştırmanızı tercih ediyorum ve öneriyorum. Bunu yapacak olanlara söylüyorum. Keşke YouTube'da yorum kısmında fotoğraflı yorumlar olsa. Çünkü yaptığınız şeyleri bana göndermenizi çok isterdim. Merak ediyorum çünkü nasıl yapıyorsunuz. Eğer dilerseniz mail adresimden, Instagram DM'den bana ulaştırabilirsiniz. Ben açıklama kısmına bütün hepsini bırakıyorum. Bu arada kırmızı olan fon kartonu falan değil. İsterseniz fon kartonu da kullanabilirsiniz tabii ama daha uygun olsun diye renkli A4 kağıdı kullandım. Bolca kırmızı ve kalpli bir video olacağını söylemiştim. Şu anda kalan beyaz yerlere de kırmızı minik minik kalpçikler çiziyorum. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Şahsen bana böyle bir şey gelse gerçekten atmaya kıyamazdım herhalde.
Videomuz bu kadardı. Videoyu nasıl buldunuz? Fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum ve kesinlikle okuyacağım. Can atıyorum okumak için. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni yıl size mutluluk, huzur, aşk getirsin. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.